Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. on dokuz Eylül iki bin yirmi dört Perşembe Çorum Sungur'da hayvan pazarındayız. Küçükbaş bölümünü çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Pazarımız bugün sakin. Alım satım fazla yok büyük başlarda. Küçük başta az gelmiş. Biz yine de çekelim. Bizi izlemeye devam edin inşallah.
Üç dört gün sonra Facebook'ta gördüm. Ee, yoksa duysam gelirdim yani, bulunurdum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
İşiniz rast gelsin arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Nasıl işler, nasıl?
İyi şükür abi.
Satış yaptık mı?
Yaptık abi.
İyi maşallah, hayırlı işler olsun.
He, iki tane yaptık.
İyi, hayırlı işler olsun. Keçilere ne istiyoruz?
Keçilere sekiz diyor, sekiz buçuk diyor abi.
sekiz, sekiz buçuk diyoruz.
He.
Zaten hepsi keçi herhalde.
Hepsi geç abi. Yediye, yedi buçuğa da veriyoruz yani.
Hayırlısı olsun.
He, sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin.
Bir şey daha.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Sağ ol, iyi günler.
İyi günler, sağ olun. Evet, görmüş olduğumuz keçilere sekiz, sekiz buçuk diyorlar ama yediye yedi buçuğa veriyoruz diyorlar. İki tane deli baş kuzu var burada ama sahibi başında yok. Bir adet erkek toklu var. Küçük baş bölümü oldukça sakin. Pazarımız genel olarak sakin de küçük başta daha fazla sakin. Koyunların sahibi başında yok. Burada da kuzular var. Pazar bu şekilde tamamen boş.
Evet evet konuşmalar var. Hoş geldiniz efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abiler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sağ olun Murat Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz abiler.
Teşekkür ederim.
Nasıl pazarda durum? Pazar boş.
Şu anda durgun. Sohbet ediyoruz yani.
Muhabbet, sohbet.
Evet.
Başka bir şey yok.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Bir hareketlik yok. Bekliyoruz bakalım. Abi de tohlu var.
Bu saatten
Alayım diyorum.
hangilerini?
Şunlar, şunlar, şunlar.
Üç tane.
He.
Murat abi.
Bunlar tam benlik.
Efendim abi.
Ha, tut bak bak.
Birkaç tane müşteri geliyor biliyor musun?
Satıcı burada. Alıcıyım iste bayım.
Pazarın yerleri bok dolu diyor. Ayağını yere sürüyor sürüyor gidiyor.
Beşer de kardeş. Beşer de hemşerim.
Pazarda hiçbir
Pazar pazar
Beşer de abi.
yok diyorlar.
Alıcıyı satıcıyı göreyim ben de.
La vicdanı ya. <laughs>
Beşer de. Göreyim bir alıcı.
La bir dur elim acıdı bak.
Tek beşer.
Lan bunu nasıl alıştırdınız? Kırıkkale'liler gibi mi?
Öyle la. Gözün açıyor yavaş yavaş.
Boyuna boyuna topuktan tutuyor.
Bir beşerde de alıcı mı alıcı değil mi? Gör bakayım. He. Yalnız köye de yıkacağız bunu peşin.
Tamam.
He.
Ha şu gedikten, ha şu gedikten aşı verirsin.
Adrese yıkacağız malı. Doğru mu?
Ya da şöyle sür o kendisi gider.
Efendim he. He, adrese teslim. Ona göre. Paranızı oradan alın. Çekin gelin.
Ne satıyorsun? Ne alıyorsun?
Tohlar Adem ha orada.
Erkek tohumlarla.
Üç tane erkek tohlu arkadaş.
Ee, kaç lira, kaç lira ver, alayım diyor.
Değil mi? Beşerde dedim.
Kafa da hep dişiye benziyor oğlum.
Arkadaş da olmayacak şey istiyor. Çiftine mi diyorsun diyor. Yok diyor. Tekere.
Üçü de erkek değil mi onun?
Evet, evet. Hadi söyle.
La dalga geçme.
Sen kaç lira diyorsun ya?
Nasıl dalga geçeyim?
La dalga geçiyor vallahi.
Geçmeyeyim. Ben dalga geçmiyorum, ben ciddi alıcıyım arkadaş.
İki tarafta dalga geçiyor.
seksen bir vilayet izliyor bunu. Doğru Murat Bey. Abi dalga olmaz.
İzliyorlar, izliyorlar tabii ki.
Doğru söylüyor.
Tabii ki.
Arayan olur bak. Ergül abi hangi bak arıyor diye.
İzleyen çok, sen fiyatını söyle.
Ne istiyor bu mala diye. Ben aradılar.
Fiyatını ne diyorsun?
Bu toklar da ben aradım, iyi toklardan.
Ona yedişer buçuk.
Yedi.
Aradılar. iki yüz bin toğluştu dedi.
Sen ne veriyorsun?
Toğluştu gitti dedi. He?
O da beşer de diyor.
Sen yok.
Ya beş yerde dedim.
Evet, görmüş olduğumuz şu üç tane erkek kuzuya yedişer buçuk istiyorlar.
Yok.
Sahibi de
Yetişer al.
Dur ya adam ne diyor?
Yok.
Ne diyor abi?
Altışar liraya al abi.
Dur sana çevirek ya. Gel.
Tut abi tut.
Var hayır gördü alt dışarı buraya hemşerim.
Tut. Ne? Tut ben alırım
Miyancı kesesine yap. Var hayır gör.
Ben almayacağımı zannediyorum.
Ya sal.
Alırım ben.
Ulan her yeri yaratmışlar. Bir yerde de.
Ben alırım miyancı kesesine.
Tamam tamam. Ben de sana münasip.
Tut abi veriyorsan alayım hadi.
Ben alamam arkadaş. He.
Altışara.
Sana yedişer lira abi.
Altışar lira hadi.
Oğul bu Alçak mı? Ver ver.
Altışar liraya.
Yok. He.
Miyancı kesesine diyor ya alırım ben.
Yok. He.
Altışar liraya hadi.
Yok. Yok, yok. Ben alamam. Ben bana yaramaz.
Niye? O zaman niye?
Bak.
Ben yanlış konuşmuyorum demek ki.
Ya tamam konuştun demiyorum sana.
Allah helal olsun adam.
Alırım abi.
Senin bir lafın var ya.
Vallahi.
Helal olsun adam.
Sen de diyordun
Vallahi.
alır valla.
ya lafı geçebiliyor.
Ben her zaman kitabın orta sayfasını açarım. Bu değişmez.
Doğru söylüyor.
Şimdi tamam. Sen de bazı lafın ben senin
Bir senden bir benden. Bir senden bir benden.
Bu Kırıkkale'lilerin yanında çok durduğu için iyice
lafına göre git.
He.
iyice topuktan tutuyor galiba.
Hemen alırım ben.
Olsun. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Biz Müslümanız.
Ne zaman olursa olsun bana bak bana.
Tabii. Biz Müslüman tövbe estağfurullah.
Ne zaman olursa olsun.
Şu lafa, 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 lafa bak.
Lafı başka yerlere çevir.
Bana, bana bak bana. Her zamanki fiyatı benim gözümün altında. İstersen sen beş al getir. Altı liraya ben alırım.
Yok ben alamam. Ergül abi verek öyleyse.
Yok. E?
Daha iyi. Ya pazarlıyorsa ver.
Alırım abi.
Daha mı münasip bak. Bura pazar yeri.
O mal öyle kolay mı geliyor?
Kim
Altışar liraya ne veriyorsun
Ya yok
pazarlıyorsa vereceğim.
ne alıyorsun ya?
alamıyor, alamıyor.
Ee, şimdi de Ergül abi fazlası fazla bunun.
Bu keçiler kimin Adem abi?
Kıblesi de oldu. O da Paladayman.
Paladay,
Geçiler para mı?
Paladayman.
Paladay orada.
Murat Bey orada pa Paladayman.
Bana da şimdi şu anda hesap yapıyor bak.
Paladayı hiç malından da ilgilenmiyor.
Bay bay diyor bak sana.
Ne istiyor bu davarlara?
Gel Şaban. Şaban gel. Şaban gel. İste.
Şaban Paladayı meşgul şu anda.
Hı.
Altışar buçuk diyor.
Altışar buçuk diyoruz.
Evet.
Kuzular dişi mi erkek mi?
Dişi onlar.
Kuzulara da altı, altı buçuk diyor.
He onlar da aynı.
Çebişlere de altı buçuk diyor.
Hı?
Satış yaptık mı?
Yok daha. Yok olur.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dursun orada. Bir de bakmışsın ki Kurban Bayramı döveç olmuş çıkmış.
Değil mi?
He. Çok istiyor. Sen de burayı
Abi. Buraya verem bak.
Evet, yok.
Evet, pazarımız gördüğümüz gibi sakin.
Baksaydık biraz da.
Bu videomuz da böyle kısa sürecek. Çünkü yok küçük baş yok pazarda. Küçük baş olmadığı için de
Sattım ayrı.
altı, altı buçuktan başlıyor burada küçük başlar. yediye yedi buçuğa kadar küçük baş var.
Neyse abimi de orada çekim yayıldı.
Ergül abi, bu sözünüzü bölüyorum da koyunlar kimin?
Koyunlar gamberi.
Kamber abi de göremedik.
Damızlığı alıyor.
He.
Ondan sonra diyeceğim dün video atmış ki oğlum biri devrildi.
Tamam, teşekkür ederim abi, kolay gelsin.
Oğlum biri, biri devrildi.
Bu abiler, bu koyunlar kaça oldu biliyor musunuz mu?
Onlar e, Erhan'ım on birer oldu.
on birer. Damızlık koyun değil mi?
Tabi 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 tabi.
on birer oldu. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler olsun. Evet, koyunların sahibini göremedik ama bu koyunlar damızlığa alınmış. on birer bin liraya alınmış. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.